Ölüm korkusu evrenseldir. Yaş, cinsiyet gözetmeksizin aslında herkeste var olan bir korkudur. Çok içgüdüsel bir korkudur. Ee, kimi zaman daha ön plana çıkar, kimi zaman daha arka plana geçer. Bir yakınımız rahatsızlandığında ya da herhangi bir fiziksel sorun yaşamaya başladığımızda ölüm korkusu daha fazla ön plana çıkar. Ee, daha fazla korkmaya başlarız. Herhangi bir sorun olmadığında o biraz daha arka plana geçer. Ee, ölüm korkusu çocuklarda daha çok yakınlarını kaybetmekten korkma şeklinde kendini gösterir. Yetişkinlerde ise ölüm korkusu en çok e, bu panik atak yaşayan kişilerde kendini gösterirler. Panik atağı olan kişiler çünkü e, bayılmaktan korkma, kalp krizi geçirmekten korkma, e, kötü bir şey olmasından korkma şeklinde sürekli olarak kendilerine bir şey olmasından korkarlar. E, yetişkinlerde en çok ölümün kendini gö- ölüm korkusunu kendini göstermesi panik atak yaşayan kişilerde olur. Dolayısıyla yaş, yaş gözetmeksizin ölüm korkusu hemen her yaş grubunda yoğunluğu ve şiddeti farklı olarak vardır.